Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ekonomi yorumlayacağız. Dolar Türk lirası rekor üstüne rekor kırıyor. Geçtiğimiz hafta Doğu Akdeniz'e yönelik artan jeopolitik risklerin Türk lirası varlıklarını değer kaybına uğratmasıyla dolar Türk lirası fiyatları yedi virgül elli beş seviyesi üzerine yerleşti. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Avrupa Birliği Konseyi Başkanı Charles Michel ile Türkiye-Avrupa Birliği ilişkileri ve Doğu Akdeniz'deki gerginlik üzerinde telefon görüşmesi gerçekleştirdi. Türkiye-Yunanistan askeri güçler arasında ayrıştırma usullerinin ele alındığı teknik toplantının Türk lirası varlıkları üzerindeki tansiyonu tetikleyerek kurun yükseliş potansiyelini hız kazandırdığı görülüyor. Milli Savunma Bakanlığı ise Türkiye ve Yunanistan askeri heyetleri arasında gelecek toplantının ise bu hafta yapılacağı bilgisini paylaştı. Bu gelişmelerin akabinde Türk lirası risk primi yani C D S rakamının da beş yüz seviyesi üzerindeki görünümünü koruyarak kurdaki yükseliş ivmesini desteklediğini görüyoruz. Yurt içinde yapılan açıklamaların genel seyri oldukça pozitif tonda yer alırken Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak, Türkiye'nin tarımda büyüme hızının Avrupa Birliği ve O E C D ülkelerinin çok ilerisinde olduğunu belirtti. Geçtiğimiz hafta açıklanan Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası beklenti anketinde ise tüketici fiyat endeksi yıl sonu beklentisi yüzde on bir virgül kırk altıya yükseltirken dolar Türk lirası beklentisini ise yedi virgül elli dokuz doksana yukarı yönlü revize etti. Amerika Birleşik Devletleri tarafında ise hafta genelinde zayıf açıklanan makroekonomik veriler dolar varlıklarının F E D sonrasında elde ettiği kazançlarını geri vermesine yol açtı. Böylece kurda yükselişler bir miktar baskılansa dahi Türk lirası kaynaklı yükseliş potansiyeli korunmaya devam ediyor. Ayrıca haftanın son işlem gününde Michigan Tüketici Güven Endeksi Eylül ayında yetmiş sekiz virgül dokuz ile altı ayın en yüksek seviyesinde gerçekleşti. Dolar Türk lirasına teknik olarak baktığımızda yedi yedi virgül elli sekiz yirmi direnç seviyesinin aşması halinde yükselişlerin yedi virgül altmış direnç seviyesiyle hız kazanabileceği, böylece alım potansiyelinin yedi virgül altmış üç direncine varan oranda yükseliş ivmesi içerisine girdiğini görebiliriz. Ancak kurda oluşabilecek olası bir geri çekilmelerde ise ilk etapta yedi virgül elli üç seksen dört, ardından yedi virgül elli desteğini yakından takip ediyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Maybe you should take it slow.